Girişimcilik bir oyun. Hem de dünyada rekabeti en yüksek oyun. Çünkü herkes başarılı olmak istiyor. Herkes daha fazla para kazanmak istiyor ve bunu olabildiğince kısa sürede elde etmek istiyor. Ve bu oyunda en iyi stratejiyi bulmak, yaşam ve ölüm, savaşla barış, başarı ve başarısızlık arasındaki farkı belirler. Bugün sana hayatta ve girişimcilikte başarının en güçlü silahını öğreteceğim ve çok basit örneklerle anlatacağım. Böylece rakiplerinle nasıl rekabet edeceğini, pazarlık masasında nasıl asla kaybetmeyeceğini ve stratejik ortaklıklarda nasıl her zaman kazanan taraf olacağını öğreneceksin. Bu silahın adı oyun teorisi ve Nobel ödülü alan bu teori dünyadaki en başarılı girişimcilerin, yatırımcıların ve devlet başkanlarının kullandığı formüldür. Her gün yüzlerce karar veriyorsun. Çoğu kişi bu kararları tek taraflı düşünerek veriyor. Sadece kendi çıkarını düşünüyor ve karşı tarafın tepkisini hesaplamıyor. İşte burada yanılıyorlar. Çünkü her karar bir etkileşimdir. Hayat ve iş stratejik bir oyundur. Şöyle düşün. İki girişimci aynı pazara giriyor. Biri rekabette öne çıkıp daha çok mal satabilmek için fiyatlarını düşürüyor. Diğeri mecburen takip ediyor ve fiyatlarını düşürerek rekabete devam etmeye çalışıyor. Günün sonunda ikisi de zarar ediyor. Ama akıllı olan ne yapar? Karşı tarafın hamlesini öngörür. Eğer ben fiyatı indirirsem o da indirir. İkimiz de zarar ederiz. O zaman farklı bir strateji geliştirmeliyim diye düşünür. Ürünümü daha farklı konumlandırayım, müşteri deneyimimi arttırayım, farklı pazarlama kanalları kullanayım gibi. İşte oyun teorisinin gücü bu. Rakibin hamlesini öngörerek işleri kendi avantajına çevirme sanatı. Nobel ödüllü matematikçi John Nash'in dediği gibi, en iyi sonuç herkesin sadece kendisi için değil, grup için en iyisini yaptığında ortaya çıkar. Bu oyunda oyuncular belli. Sen varsın, sektöründe rakiplerin var, müşteriler var. Bir yandan da kurallar var. Yani yasal düzenlemeler veya pazar kuralları. Ve bu oyunda herkesin bir amacı var. Para kazanmak, pazar payını arttırmak. En önemlisi de senin kararın diğerlerinin kararını etkiliyor. Başkalarının kararları da senin kararını etkiliyor. İşte oyun teorisi bunun gibi çok oyunculu durumları matematiksel olarak çözen disiplindir. Bu sadece akademik bir teori değil. Günlük yaşamında bile fark etmeden her gün kullandığın bir teori. Trafikte hangi şeritten gideceğini seçerken, pazarlık yaparken, hatta hangi restoranı seçeceğine karar verirken. İşte önemli olan bu oyunu bilinçli oynamak ve her zaman kazanmaktır.
Çinli strateji ustası Sun Tzu iki bin beş yüz yıl önce şunu söylemişti. Savaşmanın en iyi yolu düşmanı savaşmadan yenmektir. Mesela Uber, pazara ilk girdiğinde oyun teorisini mükemmel uygulayan en iyi örneklerden biridir. Taksilerin stratejisi fiyatları sabit tutmak ve lisans sistemiyle giriş engeli oluşturmakken, Uber ise ilk başta zarar ederek çok düşük fiyatlar ve birçok indirim kuponu dağıttı. Böylece müşteri alışkanlıklarını hızlıca değiştirdi. Taksicilerin tepki vermesi için ne kadar zamana ihtiyaç olduğunu hesapladılar ve bu sürede olabildiğince agresif olarak pazar payını aldılar. Sonuç olarak Uber'in oyun teorisi taksi sektörünü değiştirdi. Yine marketplace yani pazar yeri girişimlerinde oyun teorisi çok önemlidir. Örnek olarak Trendyol'u senin kurduğunu düşün. İlk olarak ürün satacak kişileri yani satıcıları mı platforma getirmelisin yoksa ürün satın almak isteyen kişileri mi? Eğer yeterince ürün çeşitliliği yoksa müşteriler gelmez. Yeterince müşteri yoksa satıcılar gelmez. Oyun teorisini kullanarak burada optimal bir strateji oluşturabilirsin. Bir tarafı sübvanse edebilirsin. Yani satıcılardan komisyon almayabilirsin veya ucuza hizmet verebilirsin ve hızlıca daha fazla satıcıya ulaşırsın. Satıcılar çoğaldıkça ürün çeşitliliği de artar ve böylece daha çok alıcı gelmeye başlar. Bu şekilde iki taraf da birbirini besler ve platform hızlıca büyür. Oyun teorisinin en çok kullanıldığı alanlardan biri de savaşlardır. Tarih boyunca birçok general, devlet başkanı savaşlarda oyun teorisini kullanmıştı. Özellikle Soğuk Savaş döneminde Sovyet Rusya ve Amerika arasında. Ülkeler arasındaki savaşlar aslında iş hayatındaki pazar rekabetiyle çok benzer. Kullanılan araçlar farklı olsa da temelindeki stratejiler aynıdır. Birden fazla sığınağın bulunduğu bir savaş alanında olduğunu hayal et. Yukarıda savaş uçağının sesini duyuyorsun. Tam üzerinde daireler çiziyor. Ben o uçaktayım ve tepene bir bomba bırakmak için fırsat kolluyorum. Sen tabii ki içgüdüsel olarak en sağlam gördüğün sığınağa saklanarak kendini korumak istiyorsun. Kalın beton duvarları olan en güçlü çatıya sahip sığınağa saklanmayı planlıyorsun. Ama bir dakika. Ben de gayet zekiyim ve aynı şeyi düşünüyorum. Benim de yapacağım en doğru iş senin en güvenli ve sağlam sığınağı seçeceğini tahmin ederek orayı bombalamak değil mi? Sen bu durumu fark ediyorsun. O benim en sağlam yeri seçeceğimi biliyor diye düşünüyorsun. O zaman ben ikinci en sağlam yere koşmalıyım diye düşünüyorsun. Ama bekle. Ben de senin bu durumu fark edeceğini biliyorum. Sen benim en sağlam yeri vuracağımı bildiğin için ikinci seçeneğe koşacağını tahmin ediyorum. Ve sen de benim bunu tahmin ettiğimi tahmin ediyorsun.
Bu döngü sonsuza kadar gidebilir. İkimiz de birbirimizin aklından geçeni okumaya çalışıyoruz. Motor sesi yaklaşıyor ve bir karar vermen gerekiyor. İşte o anda anlıyorsun. Eğer ikimiz de gerçekten akıllıysak olasılıklara dayanan stratejiler kullanmalıyız. Hızla çevrendeki sığınakları değerlendiriyorsun ve her birinin güçlü ve zayıf yanlarını hesaplıyorsun. Sonra işin kritik kısmı geliyor. Naval Ravikant'ın Şanslı Olmadan Nasıl Zengin Olunur kitabında girişimcilere önerdiği gibi. Nereye saklanacağını belirlemek için basit olasılıktan yararlanıp gelişigüzel sayılar kullanıyorsun. Eğer ikimiz de akılcıl davranabiliyorsak yapacağımız en mantıklı hamle tahmin edilemez olmaktır. Ben de seni vurma şansımın en yüksek olduğu yeri belirlemek için aynı şekilde olasılıklardan yararlanıyorum. Doğal olarak sen hareketlerini gizliyorsun. Ben de nereyi bombalamayı planladığımı sana sezdirmemeye çalışıyorum. Başta sana saçma gelebilir ama oyun teorisi tam olarak bunu söylüyor. Bazı durumlarda en iyi strateji rakibin seni tahmin edememesini sağlamaktır. Çünkü kağıt üstünde en iyi görünen seçeneği seçersen rakibin seni kolayca çözebilir ve kaybedersin. Aynı durum iş hayatında da sürekli başına geliyor. Rakiplerin, yatırımcıların ya da müşterilerin seni sürekli yönlendirmeye çalışıyor. Sana öyle bir pazarlık öneriyorlar ki seçeneklerden biri kesinlikle daha parlak gözüküyor. Sen o seçeneği seçtiğin anda karşına yeni bir oyun çıkıyor. Bundan kaçınmanın yolu arada bir beklenmedik davranmaktır. En çekici görünen seçeneklerden uzak durduğunda belki bir şeyler kaybediyorsun ama karşılığında daha özgür oluyorsun. Örnek olarak Elon Musk'ın Twitter'ı satın alma sürecinde neler yaşandığını hatırla. Önce teklif verdi, sonra geri çekilmeye çalıştı. Sonra mecbur kalmış gibi göründü. Bir belirsizlik yarattı ve Twitter yönetimi ne yapacağını bilemedi. Ve Musk pazarlık gücünü elde etti. Aynı şekilde Donald Trump da bunu başkanlığında sıkça kullanıyor. Hatta bilerek deli taklidi yaptığını veya deli olduğunu düşünen birçok kişi var. Ne zaman ne yapacağının kestirilememesi, alacağı kararlılığın belirsizliği onu pazarlık masasında güçlü yapan bir özelliği. Art of Deal isminde pazarlığın nasıl yapılacağını anlattığı bir kitap yazmışlığı bile var. Yani Trump ne yapacağı belli olmayan, kafasına estiği gibi hareket eden bir deli değil. Oyun teorisini kullanan ve stratejik olarak alacağı kararları belirsiz tutan bir lider. Matematik ve bilim tarihinin en parlak dehalarından biri olan von Neumann, oyun teorisinin babası olarak biliniyor ve bundan seksen yıl önce şunu söylemişti. En iyi hamle asla tek başına yapılmaz. En akıllı strateji diğerlerinin ne yapacağını öngörmekle başlar. Bu adam aynı zamanda atom bombasının da mucidi. Yani stratejik düşünmenin gücünü hem teoride hem de pratikte kanıtlamış biri. Ve bu söz bugün daha da geçerli. Girişimcilik bir oyun ve sadece kuralları bilenler kazanır. Daha fazla benzer içerik için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. İzlediğin için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz.